Arkadaşlar merhaba, sıfırdan Docker eğitiminin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Docker nedir ve Docker bileşenleri nelerdir inceleyeceğiz. O zaman ilk olarak Docker nedir'i açıklayalım arkadaşlar. Aslında Docker nedir'i açıklamadan önce bir önceki dersimizde container'ın ne demek olduğunu detaylı bir şekilde açıklamıştık. İşte bu container'ların oluşturulmasını, çalıştırılmasını ve yönetilmesini sağlayan araca Docker diyoruz. Docker, konteyner teknolojisini kullanarak uygulama geliştirmeyi ve çalıştırmayı kolaylaştıran açık kaynak kodlu bir platformdur. Peki Docker'ın bileşenleri nelerdir? Gelin birlikte inceleyelim arkadaşlar. Docker'ın bileşenlerini Docker Host, Docker Client, Docker Objects ve Docker Registry şeklinde sıralayabiliriz. Docker Objects başlığının altındaki Image, Container, Network, Compose, Volume ve Swarm kavramlarının şimdilik sadece Docker objesi olduklarını bilmeniz yeterli olacaktır. İlerleyen bölümlerde bu kavramları detaylı bir şekilde anlatacağız. Aynı şekilde Docker Registry'yi de şimdilik sadece Docker objelerinden birisi olan bu imajların depolandığı yer olarak bilmeniz yeterli olacaktır. Docker Registry'yi de ilerleyen bölümlerde detaylı olarak anlatacağız arkadaşlar. Peki bu Docker bileşenleri arasındaki ilişki nasıl kuruluyor? Gelin bakalım. Docker Client kısmı Docker komutlarını çalıştırdığımız komut satırı arayüzüdür. Docker Host ise client tarafından gelen istekleri dinleyen kısımdır. Docker Host üzerinde Docker Daemon çalışmaktadır. Tüm konteyner işlem süreçlerini bu Docker Daemon takip etmektedir. Client tarafından gelen Docker objeleri olan Image, Container, Network ve Volume gibi objelerin arka planda yönetilmesinden Docker Daemon sorumludur. Docker işlemlerini Docker Daemon servisi takip etmektedir ve gerçekleşmektedir. Az önce de bahsettiğimiz gibi Docker Registry'de Docker imajların toplandığı, depolandığı yer olarak e, söylemiştik. Onun için de imaj burada Docker Registry ile eşleştirilmiştir. Peki imaj diyoruz. Nedir bu imaj? Bir sonraki bölümde imajı açıklayacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.